Bugün Car Parking oynuyoruz. Evet arkadaşlar, giriyor. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bugün öyle bir anlamalar açacağız ki herkes diyecek ki bu nasıl anlayacak. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İnşallah başlarız. Arkadaşlar shortslarında öyle videolar çekiyorum ki lütfen onları izleyin valla. Evet arkadaşlar. Bu arada bir tane kardeşimiz şey atmış. PUBG'de benim oynadığım ismi yazmış, bir de ID sormuş. Onu ben yazdım. Lütfen bana şey gönder, istek göndersin. Evet. Şimdi inşallah başladık arkadaşlar. Bu arada Car Parking oynayanları lütfen bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Giriyor. Giriyor. Evet arkadaşlar. Giriyor şimdi inşallah. Ha, inşallah girsene. Neden girmiyorsun? <sighs> Hemen yanlama modu açılsın. Yanlayalım biz. Evet arkadaşlar. Oy. Evet arkadaşlar. Biz bu oyuna yanlama değil saplamaya geldik. Evet arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar. Hemen arkaya atak.
Arkadaşlar nasıl oynuyoruz ya? Arkadaşlar bu kurallara uymuyoruz ya. Birazdan da kurallara uyarak oynayacağız. Hatta şimdi başlayalım kurallı oynamaya. Evet arkadaşlar. Evet. Hemen kurallı oynuyoruz şu anda. Evet, içine geçtim. Kural. He, tamam. Kurallı oynuyoruz artık. Evet, kurallı oynuyoruz artık. Hadi bakalım. Evet, kurallı oynuyoruz. Ya çok sıkıcı böyle de ya. Çok sıkıcı arkadaşlar, çok sıkıcı. Kuralsız oynamak. Birazcık da kurallı oynayalım ya. Kuralsız oynayalım. Çok sıkıldım. <laughs> 2 dakikada nasıl sıkılıyorum ben de anlamadım. Hoppa. Ne yapıyorum lan ben? Uy. Evet arkadaşlar, videomuz sona ersin bence. Evet arkadaşlar, bay bay. Yani böyle video atmaya devam edeceğim. Hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın.